Karabağ'da ilk kan bundan 33 yıl önce döküldü. 33 yıl önce. Ermenilerin toprak taleplerine itiraz için sokaklara inen Azerbaycanlılara ateş açıldı. İki sivil hayatını kaybetti. Karabağ'ın işgal edilmesine giden süreç bu olayla başlamıştı.
Ali Hacıyev ve Bahtiyar Guliyev, onlar KARABAĞ'IN İLK ŞEHİTLERİ. Karabağ'da başlayan haksızlıklara ilk tepki onlardan geldi. 1988 Sovyetler Birliği'nin dağılma sürecinde Ermenilerin toprak taleplerini arttırdığı ve şiddete başvurduğu yıl oldu. 21 Şubat 1988'de Dağlık Karabağ bölgesinden sadece Ermeni milletvekillerinin katıldığı bir toplantı düzenlendi. Toplantının gündeminde bölgenin Azerbaycan himayesinden çıkarılıp Ermenistan'a verilmesi vardı. Bu kapsamda çağrıda bulunuldu. Hankendi'de de bu çağrıları destekleyen mitingler düzenlendi. Sovyet yönetiminden bu yönde karar alması istendi. Azerbaycanlılar da haksız taleplere itiraz etmek için miting düzenleme kararı aldı. 22 Şubat sabahı Ağdam şehir merkezinde toplanıldı ve Askeran'a doğru yürüyüş düzenlendi. Askeran kasabası yakınlarında Ermeniler Azerbaycanlı sivillere ateş açtı. Kurşunlar Ali Hacıyev ve Bahtiyar Guliyev'e isabet etti. Onlar KARABAĞ'IN İLK ŞEHİTLERİ olarak tarihe geçti. Bu olayla başlayan Ermenilerin şiddet eylemleri ilerleyen dönemde daha da arttı. Karabağ'ın işgaline giden süreçte Ermenistan çok sayıda katliama imza attı.